Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Dışı çıtır, içi yumuşacık, tel tel ayrılan tahinli açma tarifini siz de çok beğeneceksiniz. Öncelikle yoğurma kabına bir yemek kaşığı kuru mayayı ekleyelim. Üzerine bir yemek kaşığı toz şekeri ekleyelim. Bir su bardağı ılık sütü ekleyelim. Daha sonra yarım su bardağı sıvı yağını ekleyelim. Güzelce maya ve şeker eriyene kadar karıştıralım. iki adet yumurta, birinin sarısını üzerine ayırdım sevgili arkadaşlar. üç buçuk dört su bardağına yakın un kullandım. Her una göre farklılık gösterebilir. Ele yapışmayacak yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Önce kaşıkla kalan unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Daha sonra elimizle güzelce karıştıralım, yoğuralım. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekleyelim. Kıvam alana kadar karıştıralım. Hamurumuzun kıvamı şu şekilde olmalı. Daha sonra elli gram oda ısısındaki tereyağını hamurumuzun üstüne ekleyelim. Güzelce tekrar yoğuralım. Şu aşamada eklememizin sebebi açarken kolay olması. Gerçekten çok güzel bir şekilde açıldı. Güzelce tereyağımızı yedirelim hamurumuza. Kapağını kapatalım. Bir buçuk saat oda ısısında güzelce bekletelim. Hamurumuz iki katına çıktı sevgili arkadaşlar. Havasını alalım. Tezgaha hafif un serptikten sonra hamurumuzu bir dakika daha yoğuralım. Toparlayalım. Daha sonra bezeler için hamurumuzu bölelim. Yuvarlayalım. Eşit bezeler elde edelim.
Ben dört tanesini kaba koydum, üzerinin kurumaması için kapağını kapattım. Kalan dört bezemi hafif un serptikten sonra önce elimizle sonra oklava yardımıyla açtım. Dördünü de aynı şekilde açalım. Son bezemizi açtıktan sonra bir su bardağı tahini hamurum, ilk hamurumuzun üzerine güzelce her tarafına gezdirelim. Eğer daha bol seviyorsanız tahini daha bol ekleyebilirsiniz. Şekerli seviyorsanız üzerine biraz toz şeker serpebilirsiniz. Tahin sevmeyenler sürülebilir çikolata ile yapabilir bu tarifi. Açtığımız hamuru üzerine koyalım. Zaten çok güzel elimizi değdiğimiz an hamurumuz açılıyor. Tekrar ikinci kata tahinimizi ekleyelim. Her tarafa yedirelim. Hazırdan hiçbir farkı olmuyor sevgili arkadaşlar. Üçüncü hamurumuzu da ekleyelim. Elimizle şöyle güzelce açtıktan sonra son katımıza da tahinimizi her tarafımıza, her tarafına yedirelim. En üst kata dördüncü hamurumuza tahin eklemeyeceğiz.
Sonuncusunu da koyalım. Daha sonra elimizle açabildiğimiz kadar açalım. Zaten hamur sizi yormayacaktır. Kıvamı çok güzel olduğu için kendi kendine açılıyor. Uçlarından tutarak açabildiğimiz kadar açalım. Gayet inceldi. Daha sonra bıçakla iki üç parmak aralığında keselim. Tek tek uçlarından sağ sol tarafa güzelce kıvıralım. Videoda da göründüğü gibi yuvarlayalım. Gül böreği gibi. Aynı şekilde kestiğimiz ikinci hamuru da yuvarlayalım. Yuvarladığımız ilk hamura dolayalım. Daha büyük veya daha küçük yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ben bu şekilde yaptım. Hepsini iki, iki tane olarak birleştirdim. Bunu da aynı şekilde sağa sola kıvıralım. Daha sonra içine doğru katlayalım. Dilerseniz hepsini iç içe kıvırıp büyük bir tahinli pide yapabilirsiniz. Ben bu tariften toplam altı adet tahinli pide yaptım. Diğer kalan dört hamuru da aynı şekilde açıp tahini sürüp aynı bu şekilde kıvırdım. Biraz bastıralım kıvırdıktan sonra. Hamur birbirini tutsun. Tepsimize koyduktan sonra tekrar elimizle şöyle bastıralım. Bir kase iri doğranmış cevizi tahinlerimizin her tarafına yerleştirdim. Çok fazla lezzet veriyor ceviz. Siz dilerseniz daha fazla kullanabilirsiniz. Hazırdan hiçbir farkı olmuyor sevgili arkadaşlar. Kendi pidenizi kendiniz yapabilirsiniz. Ayırdığımız bir adet yumurta sarısına bir yemek kaşığı sütü ekleyip karıştırdıktan sonra tahinli pidelerimizin üzerine güzelce yumurta sarısını sürelim.
Şu şekilde arkadaşlar. yüz doksan derece alt üst fırında yirmi yirmi beş dakika pişirelim. Göründüğü gibi arkadaşlar, görüntüsü lezzetinin garantisidir. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İnanın o kadar lezzetli oldu ki eşim ve sevdiklerim çok beğendi bu tarifi. Devamlı yaparım ben bu tarifi Ramazan ayında. Sizler de mutlaka denemelisiniz. Sizlere şöyle yakından da göstereceğim. Altı ne kadar güzel piştiğini de arkadaşlar. Dışı çıtır, içi yumuşacık, tel tel ayrılan tahinli açma tarifimiz çok güzel oldu. Sizler de deneyip bana yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Yapımı çok kolay, lezzeti çok büyük. Yine çok güzel bir tarifin daha sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyetle kalın.